Evet, biraz da akşam sürüşü yapalım. Umarım sesim çok kötü değildir. Evet. Sakin sakin gideceğiz. Hiç acelemiz yok. Atımızla bak mesela hiç aynaya bakmadan bir gün senin kapını alırlar götürürler, haberin olsun. Hava kaç derece? on beş derece. Gayet rüzgarlı ama öyle aşırı bir üşütme durumu yok. İkiye çekelim. Yine de biz bir elcik ısıtmalarımızı açalım. Bir tık yükseltelim elcik ısıt lan. Evet, bir tık yükselttim. Yeterli. Şöyle sola geçsem geçelim. Motosiklet sürmek için gerçekten çok güzel bir hava. Böyle bir tık serinliği var ama üşütmüyor. Gayet güzel. Hani böyle olunca da insan yol hiç bitmesin istiyor. Bakıyoruz. Devam ki. Abi kaldırıma çıkacaksın şimdi. Bir de tın tın gidiyorsun. Sağlayayım, sağlayayım bari ya. Hoppa. Aslında varacağım yere, aslında istediğim yere geldim ama yolu birazcık dolandıracağım, uzatacağım. Hayret, kask takan bir kurye gördüm.
Aha da çevirme. Bir şey diyen olmadı. Ben gidiyorum o zaman. Sıkıntı yok. Behlül kaçar. Kaçmak demişken arkadaşlar kesinlikle polisten kaçmayın. Yani yiyeceğiniz en fazla işte örnek veriyorum on bin on beş bin lira para cezası. Ama kaçtığınızda ola ki sizi kovalamaya çalışıp kaza yaparsa ya bunun vicdani boyutunu kaldıramayabilirsiniz. Yani ne olacak kaçınca? En fazla on bin on beş bin. En fazlasını söylüyorum. Belki de yazmayacak bile. Bir de bunu bir marifetmiş gibi böyle sosyal medyalarda paylaşıyorlar. İşte efendime söyleyeyim. Yani bununla övünüyorlar. Yok şöyle kaçtım, böyle kaçtım. E, ka- arkadaşım karşındaki insan senin zaten Robocop değil. Yani e, kaçabilirsin. Bu bir meziyet de değil. Şimdi bir diğer konu da günümüzdeki gençlik, hatta buna ergenlik dahil diyebiliriz. Motosikleti bir popülerizm aracı olarak görüyor. Yani nedir popülerizm aracı?
Herkesin bir popisi vardır.
Motosiklet bir amaç değil. Onun şekilli, şukullu işte pozlar vermesi için bir araç, bir aksesuar. Şimdi bakıyorsun adamda montu yok veya kadında neyse. Dizlik yok veya motosiklet pantolonu yok. Öyle şortunu giymiş. Sanki böyle Miami sahilinde turlar gibi. Olmaz arkadaşlar. Bakın yani bu adamlar yani muhtemelen hiç kaza geçirmemiş, ciddi bir kaza geçirmemiş adamlar. E geçirenlerin de hali ortada, işte bacağı kopuyor, işte ne bileyim kafası kırılıyor vesaire.
Ne diyorduk? Motosiklete binerken maksimum güvenlik tedbirinizi alın. Yani kimse sizin için güvenlik tedbiri almaz. Zaten biliyorsunuz motosiklet, e, her şeye açık bir alet. Bir kaportası yok. Bunda kaporta sizsiniz. Bir kaza yaptığınızda en zararlı çıkacak olan yine sizsiniz. Karşı tarafın en fazla maddi hasarı olur. Adam işte ne bileyim kaputunu düzelttirir. İşte kaportasını boyatır. Ama arkadaşlar sizin kaportanız... Hop! <laughs> Sakin ol şampiyon. Artık yavaşladık, şu vizörü açabiliriz. Evet, burası Ardahan Kalesi. Yani Ardahan'a neden kale yapılır onu da anlamış değilim. Hani neyi korudunuz burada?
Derhal burayı terk et kardeşim.
Ardahan'ı mı korudunuz? Ya da kim Ardahan'ı fethetmek istedi? Yani şu rüzgarlığı indirmek için iki mandalı birden aynı anda bastırıp indirmeniz lazım şu rüzgarlığı. Bunu tabi motosiklet kullanırken yapmak imkansız. Koskoca Honda mühendisleri bunu düşünememiş mi bilmiyorum. Ya en azından tek mandaldan indirebilseydik her şey çok daha basit olabilirdi. Arkadaş uzunlarla gidiyor. Buraya bir giriş yapalım. Hop.
Ardahan'dan bal getir, bana kaz getir, bana kar getir.
Hop hop hop, ne yapıyorsun abicim? Sinyal yok, hiçbir şey yok. İyi mi böyle? Size mükemmel şehir manzaraları man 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 nan nan nan. Evet arkadaşlar, size muhteşem şehir manzaralarını göstermek isterdim ama şehir bu. Yani Ardahan'da Boğaz Köprüsü vardı da ben mi göstermedim? Ne bileyim, Ardahan'da Kız Kulesi vardı da ben mi gitmedim?